Tabii milli aradan önce özellikle son derece kritik bir müsabakaydı. Son iki lig maçımızda puan kaybetmiştik malum. Çok eksiğimiz var son dönemlerde. Tabii bugün Vida geri döndü sahalara tekrar. Diğerleri de yavaş yavaş tekrardan kadromuza dahil olacaklar zaten. Necip de hakeza, Alex Teixeira olsun. Dolayısıyla milli araya girerken böylesine önemli bir galibiyet almak bizler için çok kritikti. İnşallah milli aradan sonra herhangi bir eksiğimiz olmadan lige kaldığımız yerden zaten bildiğiniz gibi çok da zor bir periyoda da gireceğiz. Başakşehir maçıyla başlayan ve Şampiyonlar Ligi maçlarıyla devam eden. Dolayısıyla bu kritik periyoda eksiksiz girmek amacımızdı. 3 puan da aldığımız için son derece mutluyuz.
Taraftarların tepkisi vardı hakeme.
Evet.
Sergen Hoca atıldı bugün.
Doğru.
Neler söyleyeceksiniz hakem performansı ile ilgili?
Şimdi hakem performanslarıyla alakalı genel anlamda başkanımızın Ajax maçından önce yapmış olduğu röportajda zaten vermiş olduğu kısa bir bilgi var, bir yorum var. Bu milli arada başkanımız bu konuyla ilgili detaylı bir bilgilendirme yapacak zaten. Sadece bu maç özelinde değil, lig başından itibaren olan bir takım hatalarla alakalı bazı yorumları, açıklamaları olacak. Tabii bugün de taraftarlarımız gördü zaten. Çok fazla yorum yapmaya bence gerek yok şu anda. Daha detaylı bir şekilde başkanımız bu konuyla ilgili bilgilendirme yapacak ama tabii ki bizler de mutlu değiliz. Bugün maalesef bizi çok mutlu eden bir performans olmadı. Ancak dediğim gibi başkanımız daha detaylı bilgi verir bu konuyla alakalı.
Ceyhun Bey, şu an 8 sakat oyuncunuz vardı bu maçta. Milli takıma gidemeyecek ya da gitmeyecek oyuncular netleşti mi? Bu sakat oyuncular arasında bu isimler kimler?
Evet, milli takıma birçoğu gitmeyecek aslında. Tabii Vida geri döndü, o gider. Onun dışında Ghezzal'ın gitmeyeceğini söyleyebilirim. Lerin, onların 3 tane maçı var. Kanada milli takımının 3 tane maçı var. İkisine gitmeyecek. Son maça bakacağız. Muhtemelen ona da gitmez. Çok uzun bir yol tabii. Özellikle bu Kanada milli takımının maçları tabii malum Amerika kıtasında son derece uzun seyahatler oluyor. Dolayısıyla muhtemelen o gitmez tek maç için. Atiba gidecek. Onun dışında zaten herkes iyileşti gibi bir şey. Bir hafta içerisinde neredeyse hiçbir sakatımız kalmaz. Bir tek N'Koudou'nun durumu bu arada. Milli takıma ilgili değil ama sakatlık konusuna madem girdik onu da söyleyeyim. N'Koudou'nun durumu belki milli maç arasından belki çok kısa bir süre daha ötesine geçebilir. Onun dışında bütün sakatlarımızın iyileşeceğini tahmin ediyoruz.